Şimdi basketbolda şut konusuna baktığımızda da iki farklı sporcu oluyor. Bir sporcu dış etkenlere odaklanan sporcu, diğer sporcu da iç etkenlere odaklanan sporcu. Aslında şöyle de diyebiliriz. Bir sporcu bilinçli hareket eden sporcu, diğer sporcu ise bilinç altı ile hareket eden sporcu. Bilinç altı ile hareket eden sporcular aslında bizim ileri seviye şutör dediğimiz kişiler. Mesela Ray Allen ya da Stephen Curry bu şutörlere örnek olabilir. İki grup arasında sporculara gidip şut atış anında nelere dikkat ediyorsunuz ve aklınızdan ne geçiyor diye sorduğumuzda Stephen Curry gibi ileri seviye şutörler şunu söylüyor. Genellikle potanın arka tarafına odaklanıyorum ya da potanın ön tarafına odaklanıyorum. Şut atarken ne düşündüğümü bilmiyorum. Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Sadece potanın belirli bir noktasına odaklanıyorum ve kalkıp şutumu atıyorum. Ki zaten Stephen Curry'e falan baktığımızda adamlar sıfır nokta iki saniyede, sıfır nokta üç saniyede topu ellerinden çıkartıyor. Yani şöyle düşünün. Top eline geliyor. Top eline geldiği anda sıfır nokta iki saniyede topu elinden çıkartıyor. İleri seviye şutörlerin aslında ne kadar hızlı bir şekilde karar verdiğini, tüm olasılıkları aynı anda hesapladıklarını, vücut mekanizmalarını aynı anda kontrol ettiklerini gösteriyor. Fakat biz ortalama şutörlere sorduğumuzda, yani benim gibi şutörlere sorduğumuzda şut atarken aynı anda dirseğimin açısını düşünürüm, ayaklarımın pozisyonunu düşünürüm, topu elimden çıkartma hızım aklıma gelir. Bu tarzda olasılıkları ve bu tarzda vücut mekanizmasıyla alakalı şeyleri düşünürüm diyorlar. Bu bize şunu gösteriyor. Vücut mekanizmasına odaklanmak demek ya da olabilecek olasılıklara odaklanmak demek aslında iç etkenlere odaklanmak demek oluyor. Fakat Stephen Curry gibi sporcular ne demiştik? Potanın belirli bir noktasına odaklanıyor ve hiçbir şey düşünmüyor. Yani bu oyuncular aslında şut atmayı bilinçsiz bir şekilde yapıyor. Fakat buradaki sporcular top ellerine geldiklerinde birçok şeyi aynı anda düşünüyor ve beynin karar verme süreci aslında çok yavaşlıyor. Çünkü beyin aynı anda bu kadar olasılığı bilinçli bir şekilde düşünemiyor. Bizim beynimiz böyle bir yeteneğe sahip değil. Fakat biz bilinçsiz bir şekilde yaptığımızda beynimiz binlerce olasılığı aynı anda hesaplayabiliyor ve bu yüzden de aslında topu elden çıkartma hızı yükseliyor. Şimdi bu noktada size şöyle bir tavsiyem var. Siz bu mental stratejiyi nasıl uygulayabilirsiniz? Öncelikle şut antrenmanları yaparken belirli bir nokta seçin ve top elinize geldiği anda o noktaya bakarak şutunuzu kaldırıp atın. Kesinlikle ayaklarınıza bakmayın, dirsek açınızı kontrol etmeye çalışmayın. Top girer ya da girmez gibi olasılıkları düşünmeyin. Sadece o noktaya odaklanın ve aklınızdan hiçbir şey geçirmeden topu fırlatın. Tüm işi beyniniz bilinçsiz bir şekilde, yani bilinçaltınız sizi kontrol ederken yapsın. Bu sayede iç etkenlerden kurtulmuş olacağız ve iç etkenlerden kurtulmak bizim topu elimizden daha hızlı çıkartmamızı, aynı zamanda blok yeme ihtimalimiz düşecek ve bunun yanı sıra da daha iyi bir şutör kesinlikle olabiliriz. Son tavsiyem de şu, kesinlikle şut için çok fazla pratik yapın. Belirli bir şut tekniği belirledikten sonra, yani karpuzlama falan atmayın tabii ki ama belirli bir şut tekniğiniz olsun. Bu şut tekniğini belirledikten sonra da antrenmanlarda bir noktayı seçin. Hep o noktaya odaklanarak aynı şekilde sürekli şut atın. Yani aslında olay şu.
Bisiklet sürmeyi öğrendikten sonra bisikletin pedallarını nasıl çevireceğini düşünmezsin. Kollarınla bisikleti nasıl tutman gerektiğini düşünmezsin. Sadece bisikleti sürersin ve bisiklet sürmeyi bıraktıktan on yıl, yirmi yıl sonra bile bisiklet sürmen gerektiğinde bisikleti yine aynı teknikle sürebilirsin. Çünkü bisiklet sürmek artık senin için bir refleks haline gelmiştir. Bizim ilk amacımız şut atmayı bir refleks, alışkanlık haline getirmek. Sonrasında da olasılıkları düşünme işini bilinçaltımıza bırakmak, dış etkenlerle hareket eden bir sporcu olmak. Bunu yapabilirseniz çok iyi bir şutör de olursunuz, çok iyi bir guard da olursun, çok iyi bir pivot, forvet hepsi olabilirsin. Çünkü dış etkenlerle hareket eden sporcuların başarılı olma oranı her zaman daha yüksektir. Siz de bunlara dikkat etmelisiniz. Tavsiyelerim bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.